Biliyorsunuz Narin Güran cinayetini uzun zamandır bizler de konuşuyoruz. Hatta Arif Güran'la biliyorsunuz Diyarbakır'da bir röportaj yaptık. Çok ses getirdi. Hatta mahkemede bazı bizim konuştuğumuz detaylar konuşuldu. O yüzden biz de bugün hocalarımız buradayken Hasan hocamız buradalar, Nevzat hocamız buradalar. E, adli tıp uzmanı profesörü kendisi biliyorsunuz. Hep birlikte detayları konuşacağız. Sizlerin de fikirleri, düşünceleri çok önemli. Çünkü ben e, çok önemli. Neden diyorum biliyor musunuz? Sizlerin şüphelerinizi de, aklınıza takılan soruları da soruyoruz. Bu arada ekip arkadaşlarımız Diyarbakır'da Tavşan Köyü'ndeler. Oradan da canlı yayın yapacağız. Birkaç aklımızda senaryo var. Bu senaryolar nasıl gerçekleştirmiş olabilir? Onları konuşacağız. Yayınımıza katılacak kişiler var. Bu arada şimdi ekip arkadaşlarımızla da konuşuyorduk. Şimdi burada küçük Narin'imizin fotoğrafını görüyorsunuz. Aslında o kadar böyle imalı bir şey olmuş ki bu. Sanki burada ailesine soruyormuş gibi, aile üyelerine, annesi, Enes, amca Salim, Nevzat da burada. Neden konuşmuyorsunuz? Şimdi burada e, ne kadar olaylar e, mahkemede konuşulduğu ifadeler var. Ama hepimizin bildiği şey burada şüphe çekici e, ifadelerdeki karmaşıklıklar, şüphe çekici şeyler devam ediyor. Şimdi bir haberimizi izleyelim, sonra hocalarımızla birlikte de hep beraber konuşacağız. Evet, arkadaşımız Okan Sayhan Tavşantepe köyünde şu anda, bir Okan'ı da görelim. Okan aileyle çok önemli bir görüşme yaptı. Ee, ve bugün çok önemli bir bilgi verecek bize. Selamlar Okan, nasılsın?
Esra Hanım merhabalar. Şu anda Diyarbakır'da Tavşantepe köyündeyiz. Arkamızda da Güran ailesinin yaşadığı ev var.
Hı hı. Ee, birazdan bize çok önemli detayları anlatacaksın. Birazdan sana döneceğiz.
Tamamdır Esra Hanım.
Tamam, birazdan bize gösterecekleri var Okan'ın ve göstereceği şeylerde, o detaylarda çok önemli şeyler gizli.
Bekliyoruz.
Şimdi tabii e, bu konu mahkeme olduğu, mahkeme süreci. Sizce Hasan Hocam size de sorayım. Yani nasıl geçti bu mahkeme süreci? İfadeler hep aynıydı.
Yani aslında bizim beklentimizin çok altında kaldı mahkeme. Yani biz bir itiraf veyahut da olayın tamamen çözüleceğine ilişkin bir takım deliller ortaya konulur diye beklerken herkes eski beyanlarını bir tık değiştirerek beyanda bulundu.
Hı hı.
Dolayısıyla geldiğimiz nokta gene eskiden durduğumuz nokta.
Hı hı.
Değişen hiçbir şey olmadı. Yani söz konusu cinayetin kimin tarafından işlendiği, Tam hangi saat dakikada işlendiği, ne şekilde işlendiği, cinayet sırasında e, kimlerin ne yaptığına ilişkin hiçbir delil, ekstra bir delil dosyanın içerisine girmedi.
Hı hı.
Gene anne Yüksel beyanını tekrar etti. Dedi ki eve Nevzat ve Salim gelmedi. Gene abi Enes dedi ki ben uyuyordum işte eve ne Nevzat ne de Salim geldi. Sadece Salim zaten ben eve hiç gitmedim, bu şekilde beyanda bulundu. Sadece Nevzat ekstra bir çelişki, eski beyanlarına ek olarak bir çelişki üretti. Dedi ki evet ben eve gittim. Eve gittiğimde Narin yerde cansız bir şekilde yatıyordu e, ve başında da Salim vardı.
Hı hı.
Daha önceki ifadesinde ne demişti? Eve girdim, cansız bedeni Narin'in yerdeydi. Başında da Yüksel ve Salim vardı demişti.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi Yüksel'i çıkardı ek olarak, yani bunun dışındaki beyanları da aldım, battaniyeye sardım, ahıra götürdüm, ahırın penceresinden içeri attım, ondan sonra çuvala koydum ve götürdüm.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Değişen hiçbir şey yok.
Şimdi tabii orada şöyle bir önemli şey oldu. Aile, bütün aile üyeleri Nevzat'a hedef gösterdi. Bütün aile üyeleri tamamen suçlunun Nevzat olduğunu söyledi. Hatta hakaretler, Enes'in gizlice e, dava sürecinde e, söylediği, Nevzat'a söylediği sözler, babanın fenalaşması, yani aile eminmiş ki bütün aile toplanıyor, Nevzat yaptı olarak söylüyor.
Tabii.
Şimdi hocamız e, Profesör Doktor Nevzat Alkan Bey, adli tıp uzmanı da buradalar. Hocam siz neler gördünüz? Sizce bir e, gelişme olur mu ya da bir adli tıp uzmanı olarak da size sormak istediğim en önemli şey. Şimdi konuşulan bir şey var. Bu Narin'in bedeni e, bir dere yatağı kenarında bulundu. Sonrasında bazı böcek bilimi uzmanları, adli tıp uzmanları dedi ki bu böcek bilimine baktığımızda aslında bu Narin'in bedeni başka bir yerde tutulup sonrasında buraya bırakılmış olabilir. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Şöyle diyelim, e, birincisi pek adli tıpçılar öyle demedi.
Hı hı.
Onu Diyarbakır Baro Başkanı duruşmada sordu.
Hı hı.
Acaba başka bir yere koydun da sonra getirdin mi diye sordum. Şöyle oldu. En baştan itibaren çocuğun cenazesi suyun altında ve üzerinde taş var şeklinde yansımıştı kamuoyuna.
Hı hı.
Sonra üzerinde böcek olunca demek ki suyun içinde komple olmaması gerekir. Çünkü aksi halde böceklenmez. Böceklenmiş. Onu sonrasında keşif tutanağından artı otopsiden vesaire görüyoruz. Onun üzerine o böceklerden örnek alınmış. Çünkü böcekler ölüm zamanı tespit için işe yarayan bir şey. İstanbul'a gönderilmiş, incelenmiş ve orada Bu ölüm işte yirmi bir Ağustos sanırım
Evet.
Hı hı.
çocuğun ortadan kaybolduğu güne uyumlu şeklinde bir rapor çıktı.
Peki hocam siz ne düşünüyorsunuz? Cesedin yeri değiştirilmiş olabilir mi?
Şimdi en azından komple suda olmadığını biliyoruz ama başka bir yere gömüldü mü sonra buraya getirildi mi kısmını zaten böcek bilimiyle çözemeyiz. O bir katkı sağlamayacak ama en azından komple suyun içinde olmadığını anlamış olduk.
Çözemez. Hı hı. Peki hocam bir katil bunu yapar mı? Yani önce başka yere koyar, sonra yerini değiştirir mi?
Şimdi tabii bu olayda çok sayıda iddia söz konusu ama mantık itibariyle ilk başta şöyle dedi. Getirdim üzerine taş koydum dedi. Nitekim jandarma sualtı ekiplerinin de bulmasında cenazeyi üç tane kaya var. Her biri de yirmi otuz kırk kilo ağırlığında. Artı iki kaya daha var. Birisi batıkmış toprağın içine, biri de yanda büyükmüş. Şimdi onunla Nevzat'ın anlattıkları uyumlu aslında. Yani Nevzat açısından çok büyük bir şüphe yok.
Hı hı.
Ama şimdi burada iddia şu. Hani amca sonradan bir daha gitti de yerini mi değiştirdi? Çünkü nasıl kıyıya bir kısmı temas etti falan diye tartışmalar var. Ama açıkçası bulunduğu yeri keşifte gördük. Çünkü Nevzat Bahtiyar'a keşif yaptırdılar. elli seksen santim derinliğinde bir suymuş ve çuvalı koyunca demek ki bir süre sonra herhalde yüzeye çıktı ki böceklendi ve gerçekten de bataklık gibi pis bir yer orası da.
Peki şimdi şöyle bir durum var. Ee, Narin'in cesedinin üzerine diyor ki Nevzat, ben bir tane taş koydum. Sonra aslında e, Narin bulunduğunda cesedin üzerinde üç tane büyük taş var. Şimdi bu bize ne anlatır? Yani gitti sonra amca acaba sonrasında da am- amcanın gece gittiğine dair H T S kayıtları olduğu için amca gitti de iki tane daha taş mı koydu?
Amca Nevzat'la birlikte de gitmiş olabilir. Bakın şimdi hala bir senaryonun içerisinde kurgulamayı tam yapamıyoruz. Maalesef yapamıyoruz.
Ama görüntüler var hocam.
Yani yani şöyle, Nevzat gidiyor orada otuz sekiz kırk dakika zaman geçiriyor. Yani cansız bedeni, cesedi yok etmek, suya gömmek için bayağı bir vakit geçiriyor.
Hı hı.
Yaklaşık kırk dakika zaman geçiriyor orada. Amca da akşam yirmi iki buçuk, on buçuk, on bir sıralarında gidiyor. Yaklaşık on dakikada o da orada vakit geçiriyor.
Hı hı.
Biz de buradan şunu anlıyoruz dedik. A, amca biliyor.
Hı hı.
Nevzat'ın nereye koyduğunu, cenazeyi, cansız bedeni nereye koyduğunu biliyor.
Peki sonradan gidip amca iki taş koyabilir mi?
Dolayısıyla gittiğinde koyabilir. Çünkü gitti, baktı, güvensiz ve bir şekilde suyun yüzüne çıkabileceğini hissetti. Gitti yakınlardaki iki büyük taşı da e, güvensiz olarak gördüğü o torbanın üstüne koyarak bir şekilde çıkmasını engelledi düşünebiliriz.
Hı hı. Nevzat'la amcanın on yedi kırk sularında bir görüşmesi var. Acaba Nevzat gömdüğü yeri tam olarak söylüyor. O da gidip gerçekten iyi saklanmış mı diye Salim bakmış, bakmaya gitmiş olabilir.
Olabilir, olabilir tabii ki.
Peki bu üç taş, yani sonuçta bir yerden bu kızın üzerine e, iki taş daha eklenmedi. Ve bir insan, Nevzat Hocam size de soruyorum. Bir insan Psikolojik olarak da bakalım yani ya da bu cinayet işleyen biri olarak. Cesedi saklarken üzerine bir taş mı koydu, üç taş mı koydu? Bilir, hatırlamaz mı bunu?
Ama Nevzat'ın ifadeleri birbiriyle çelişkili zaten. Hani Nevzat'ın söylediğini doğru kabul edemeyiz. Sanırım üç tane ayrı değişik ifadesi oldu.
Dört.
Hı hı.
Öyle olunca hani Nevzat'ın bir kısmı söylediklerinin doğru, bir kısmı da doğru değil. Artı üç taş mı?
Ama her halükarda ceset, hani bu de, diğer değiştirdiği şeyler katilin ve cinayetin seyrini değiştirecek şeyler ifadesini. Ama üzerine taş koymak bir seyir değiştirmek.
Şöyle yirmi otuz kiloluk bir taşı kaldırmakla üç ayrı taşı kaldırmak unutulacak bir şey değil açıkçası.
Bak yürüdüğü yerdeki taşları görüyorsunuz.
Evet.
Muhtemelen oradaki taşlardan bir tanesini aldı, e, koydu.
Hı hı.
Belki bir tane, bir de çuval küçük bir çuval. Yani oraya dört beş taş da bilmiyorum hocam konulamaz gibi geliyor. Bakın kendisi yirmi yirmi
Zaten çocuğun kendi yirmi yirmi beş kilo arası.
Hı hı.
beş kilo. Yani orada bakın inerken o patikada zaten on beş yirmi kiloluk taşlar var. Büyük bir ihtimalle oradaki taşlardan bir tanesini aldı, koydu.
Hı hı.
Belki sağlamlaştırmak için ikincisini koydu. Sonrasında Salim gidip de bu çıkar, bu yukarı çıkar deyip orada başka bir taş üstüne koymuş olabilir mi?
Hı hı. Şimdi şöyle bir şey de düşünmemiz lazım.
Koy, olabilir.
Nedenleri de hep düşünüyoruz ya. Küçük bir kız, sekiz yaşında kimseye zararı olmayan bir kız. Neden öldürülebilir? Hep e, A olarak düşündüğümüz şey görmemesi ya da başkasına anlatılması istenmeyen bir şey gördü. O yüzden öldürebilir. İkincisi intikam amacıyla aile büyüğünden birinden intikam amacıyla öldürülebilir mi? Genelde o kültürde bildiğimiz şey çocuk ve kadınların intikam amacıyla öldürülmediği, vurulmadığı. Üçüncü aşamaya geldiysek çocuk istismarı amacıyla öldürülmüş olabilir mi? Şimdi istismar meselesine gelsek Nevzat Hocam. Bu kız istismar edildiyse bu kadar gün sonra bu kadar suyun içinde kalmayla bu istismar bulgusuna rastlanır mı?
Anlaşılabilirdi, anlaşılamayabilirdi ama bu olgu için somut olarak bu değerlendirilmiş ve denmiş ki yani sperm örneği yok.
Hı hı.
Yani birisi herhangi bir kalıntı bırakmamış.
Hı hı.
Artı çürüdüğü için tam değerlendiremedik ama cinsel istismar yok kanaatine varmış. Diğer olay örgüsüyle hani dakikalara bakınca da makul gözüküyor açıkçası.
Hayır, ama bedenden anlamıyor bunu değil mi? Şimdi adli tıp raporuna göre anlaşılan bir şey mi bu?
Sperm olmaması adli tıp raporu ile ilgili.
Hı hı. Evet.
Ama çürüme gerçekleştiği için dokuların ayırt edilemesi. Çünkü küçük çocuk olduğu için herhangi bir erkek genital organı falan girince parçalanma yaratır.
Hı hı.
Onlar anlaşılırdı ama çürüdüğü için anlaşılamıyor onlar.
Şimdi hı hı.
Anlaşılamadığı için de yorum yapıyor adli tıp ve diyor ki cinsel istismar yok.
Tabii.
Diğer bulgular da bunu destekler gibi gözüküyor.
Peki suyun içinde kalsa, üzerinde normalde istismar edilmiş olsa, sperm olmuş olsa, suyun içinde kalsa bu kadar gün, o sperm yine de bulunur mu?
Bulunur çünkü ölümle birlikte artık hani vücut herhangi bir şeyi dışarı atamayacağı için çuvalın içinde durduğu için bir de bulunduğu yerde durgun bir su.
Aha. Evet. Peki sperm yani dış yüzeyinde olsa da kıyafetinde olsa da mı bulunur?
O nedenle kaybolmaz. Her yerden aramışlar.
Hı hı.
Yani çuval ve cenazeden doksan bir, içinden de yüz doksan bir gibi bir şey olması lazım.
Hı hı.
Örnek alınmış, hep aranmış ve bulunmamış.
Evet.
O zaman istismarı elememiz mi lazım?
Yani istismarı göz önüne şu aşamada almamak lazım.
Hı hı.
Ama bir gün biri itiraf ederse, önce ben tecavüz ettim sonra öldürdüm derse elbette o zaman adli tıp yetersiz kalmış deriz.
Ama ama şunu da biliyoruz ki istismar dediğimiz şey sadece tam tecavüzlü olan bir şey değil. İstismarın birçok çeşidi olduğu gibi sadece eğer sperm örneğinden bakıyorsak o, o ihtimali kaldırıyoruz ama birçok sadece dokunma yoluyla da olan istismarlar var.
Şimdi muhakkak ki dediğiniz doğru. Yani cinsel saldırıların değişik çeşitleri var ama bir Tekirdağ Malkara'daki iki buçuk yaşındaki Sıla'yı hatırlayın. Bir de şimdi bu Feriköy mezarlığında bulunan altı yaşındaki çocuğu.
Hı hı.
Orada hani istismar edildi diye net bilgiler var. Savcılık tutanaklarında falan hepsi yazıyor.
Hı hı. Şirin yani Şirin kızla ilgili söylüyorsunuz.
Şirin mi? Hı hı.
Birisi Şirin, birisi de Sıla.
Evet.
Sıla o iki buçuk yaşında küçük olan kız, altı yaşında olan da Şirin.
Şirin tam istismar edilmiş mi kesin?
Tabii.
Savcılığın tutuklanma talebinde cinsel istismar da var.
Bunu sorguluyorduk tabii biz o zaman tam istismarı, yani istismar niyeti olduğunu burada ortaya çıkarmıştık. Ama tam istismar mı bütün bulgular da çıkmış zaten. İstismar edilmiş Şirin kızımız biliyorsunuz Feriköy mezarlığında bulunan.
Yani nitelikli cinsel saldırıdan bahsediyor hocam.
Evet.
Yani sizin dediğiniz gibi dokunmak veyahut da onların daha basit haliyle bir istismar olgusu olabilir ama onun bu haliyle cansız beden ceset üzerinden anlaşılmasının imkanı yok. Ancak ve ancak bir itiraf, bir kayıt veyahut da bir tanık beyanıyla desteklenirse belki ortaya çıkabilir.
Kaldı ki nitelikli olmayan halin yaşasa bile metrobüste orasına burasına elledik kadının.
Nevzat Hocam bu kadar. Hı hı.
Bu nitelikli olmayan cinsel
Basit cinsel.
Evet.
saldırı. Şimdi bunu bunları anlamaz yani. Hani memesini sıkıştırdı.
Hı hı.
Nasıl anlayalım ki? Böyle on dokuz günlük cenazede zaten anlamayız ama bizim araştırdığımız cinsel ilişki gerçekleşti mi? Yani nitelikli hali var mı? En azından bu yok şeklinde adli tıp raporu yazıyor ki ben de ya burada aslında varmış da böyle mi yorumlandı kanaatinde değilim.
Hı hı.
Ben de ona itimat ediyorum.
Hı hı. Şimdi şunu ıı, konuşmak istiyorum ayrıca. Hem de size hocam şunu soracağım size de. Sizin düşüncenize göre bu kadar cinayet hani vakası, çocuk cinayetleri görmüş biri olarak da neden bu kızı öldürmüş olabilir? Bir intikam amacıyla mı, bir şey gördüğü için mi?
Benim en baştan beri değerlendirmem bir ani gelişim oluştu ve çocuğu öldürdüler. Sonrasında da amcaya bilgi verildi. Amca da bunu nasıl örtbas ederiz diye değerlendirdi. Bilgi aldı. Dışarıdan muhakkak ki bilgi almış.
Hı hı.
Çünkü gerçekten sonraki süreç şeytani. Sonrasında da hakikaten bulamadılar da cenazeyi günlerce ve hala da olayı da aydınlatamadılar.
Hı hı. Hı hı.
Tabii.
Yani size göre Nevzat değil öldüren.
Benim fikrim Nevzat değil.
Hı hı.
Çünkü bence Nevzat amcanın hem arkadaşı hem de kahyası, yani onun mahiyetinde çalışan birisi olduğu için onu çağırdı, gerekeni yap diye talimat verdi.
Hı hı. Peki burada baba da diyor ki, biliyorsunuz Arif Güran bizim yayınımıza bağlandı.
Amca organize etti bence ama
Dedi ki benim evime kızım hiç gelmedi.
Nevzat'ın evinin önünden sonrası yok.
Şimdi babanın bir iddiası var. Oradaki askeri üstteki kamera kaydını istedi.
Kamerayı istiyor. Evet.
Bir kamera kaydını da gösterdiler. O bu değil dedi. Şimdi ya karar alınmış hani o kamera görüntüsü de gelsin diye.
Hı hı.
Şimdi anladığımız kadarıyla yirmi altı Aralık'ta yeni bir boyut kazanacak olay.
Tabii.
Babanın iddiasına göre o kamera kaydı her şeyi çözecek diyor ama göreceğiz.
Hı hı.
Tabii.
Yani evet, orada yani ben, onların iddiası bana hiç gelmedi. Yani çocuğun eve hiç gelmediği üzerine. Şimdi Nevzat'ın e, Nevzat Bahtiyar'ın ifadesine geldiğinde öncelikle Nevzat Bahtiyar diyor ki ben susma hakkımı kullanıyorum. Benim son ifadem geçerlidir. Yani e, önce konuşmak istemedi orada.
Tabii. Aslında yanlış bir tabir. Susma hakkını kullanmamış teknik olarak.
Hı hı. Evet.
Eski ifademi tekrar ediyorum demek susma hakkını kullanmadığı anlamına gelir zaten.
Hı hı.
Yani ifade vermiş. Eski ifadesi de neydi?
Hı hı.
Yani yukarıdan bana seslendi. Gel seninle işim var dedi. Yukarı çıktım. Cansız bedenini gördüm. Battaniye sarılı bir şekilde ahırıma götürdüm. Ahırından çuvala koydum ve gömdüğüm yere götürdüm. O beyanı tekrar ediyor şu an.
Evet. Şimdi susma hakkımı kullanıyorum deyip hiç ifadesiyle ilgili ya da hatırladıklarıyla ilgili değişiklik yapmayınca herkes şöyle bir fikre kapıldı. Acaba Nevzat diğer Güran ailesinin üyeleriyle pazarlık mı yapıyor? Yani bir para pazarlığı, bir şey suçu üzerine kabul etmesi için, yani onun için pek değişiklik yapmadan bu mahkemeyi geçirmeye mi çalıştı diye de düşünenler var.
Evet. Var. Hatta bizim yayınımıza amca Ali Rıza Gürhan katıldı biliyorsunuz.
Evet.
Amca Ali Rıza Gürhan'la ilgili olarak bir iddia vardı.
Hı hı.
Nevzat Bahtiyar'ın Bahtiyar'ın kardeşine para teklif edilmiş. Bu ve ifadesini değiştirip bütün suçu üstüne almasına yönelik bir iddiaydı bu. Bunu duruşmada Nevzat Bahtiyar'a da hakim soruyor, mahkeme başkanı soruyor ve böyle bir iddianın var olduğunu da Nevzat Bahtiyar doğruluyor.
Hı hı.
Diyor ki bana değil ama kardeşime bu noktada para teklif edilmiş. Bütün suçun üstüme alınması noktasında görüşülmüş.
Evet. Yani Nevzat Bahtiyar'ın kardeşi biliyorsunuz ki e, amca, büyük amcaların arası, e, aracılığıyla, Güran ailesinin büyük amcası aracılığıyla suçu üzerine e, alması için bir iletişimde bulunulduğu ya da bir teklifte bulunulduğu üzerine konuşuldu. Şimdi e, bize kendi amca, biliyorsunuz amca bize konuştu. Asla böyle bir şey yok. Zaten benim ailem suçsuz, bütün suç Nevzat'tadır diyerekten söyledi. Evet, bir oldu, biz konuştuk biliyorsunuz Nevzat'a e, bir para teklif edildiğine dair bir görüşme yaptık biz aile üyeleriyle de, aynı zamanda Nevzat'ın kardeşiyle de konuştuk. Bir onun V T R'sini izleyelim tekrardan. De, tabii ısrarla Nevzat'ın kardeşi bir e, para teklifinde bulunduğunu ve bu suçun üzerine alması gerektiğini söylüyor. Aynı zamanda e, Şimdi bütün aile şu an Nevzat'ın üzerinde. Yani Nevzat yaptı, Nevzat yaptı. Farklı bir şey konuşulmuyor.
Yok.
Ama on dokuz gün boyunca bu kız aranırken kimse Nevzat'ı suçlamadı. Şimdi burada da bir şey var. Nevzat'ı niye suçlayabilir? Araba alış satışında çalıntı arabayla ilgili. İkincisi e, amcanın söylediği Nevzat'ın kekemeliği var. Karısının yanında kekemeliğiyle dalga geçti. Bunun için bilenmiş olabilir olarak söylüyor. Aynı zamanda bir de diyoruz ki sonrasında bir de para mevzusu var. Enes de bunu söylüyor. Yani benim kardeşimi Narin'i her gün para vererek Nevzat kendine alıştırdı diyor. Alıştırdı ki ya yanına götürdüğü ya bir şey yaptığı, birazdan Okan'a bağlanacağız, o da bize gösterecek. Ee, şimdi tüm oklar Nevzat'ta. Aile on dokuz gün boyunca gerçekten bu Nevzat'tan hiç şüphelenmemiş olabilir mi? Yani bu kadar şimdi suçladıkları kişiden.
Olabilir mi sizce? Olamaz. Kesinlikle olamaz. Bakın Baba Arif bizim yayınımıza katıldığında ben özellikle burada iddialarını dile getirdi. Nevzat'ın önünden geçti, işte onun evinde öldü. O kesinlikle bizim eve çıkmasına engel oldu. O öldürdü. Kızıma para vermiş. Bir sürü iddia söyledi Nevzat hakkında. Ben de şu soruyu sordum. Peki siz jandarmada şüphelerinizi size sordu ya jandarma. Bunları jandarma beyanınızda söylediniz mi? Hayır dedi, söylemedim, aklımıza gelmedi, şudur budur falan. Ne Salim söylemiş, ne Yüksel söylemiş, ne Arif söylemiş, ne Enes söylemiş.
Hı hı.
Hiçbiri Nevzat'la ilgili olarak en ufak bir şüphesini bile dile getirmemiş. Allah aşkına, yani kızın oradan geçtiğini biliyoruz değil mi? Yani bir insan bir şüphelenir değil mi? Gider bir ahırını açar, bir bakar, ya acaba buraya mı girdi, buraya mı düştü?
Hı hı.
Netice itibariyle ahırının tepede bir e, penceresi var.
Hı hı.
Buradan düşmüş olabilir mi? Kazan mı öldü? Sıfır şüphe. Hiç şüphe yok. Bu hayatın olağan akışına aykırı bir durum.
Yani bu kız o gün, o gün eve gelmeyen bir kızdan bahsediyoruz. Küçücük kız. Ve sonrasında ararken, nasıl sonrasında da düşünürken evden sana gelmediyse kimin evin önünden geçti bu kız? E yine Nevzat'ın evin önünden geçti. Sen Nevzat'tan nasıl şüphelenmezsin?
Bu kadar.
Çalıntı arabayla ilgili olay yaşamışsın. Sonrasında e, kekemeliğiyle dalga geçmişsin karısının yanında. Bu adamın sana bilenebilecek, sana kızabilecek bir şeyleri olduğunu düşünüyorsan aslında Nevzat'tan baştan beri şüphelenmeliydin. Evet, yani Arif Bey aslında söyledi ki ben şüphelendim ama bu şüphesi ne belirgin bir şekilde ekranlara yansıdı, ne bu kadar ifadelerde, o ilk baştaki ifadelerde güçlü bir şekilde yer aldı. Kimse Nevzat'tan konuşmuyordu. Şimdi Salim'in oğlunun yaptığı bir paylaşım var.
Salim Güran'ın amcanın oğlu. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi Nevzo? Nevzo dedi, Nevzat. Evet. Yani e, burada da yani ailenin tüm üyeleri her şeyi yapanın Nevzat olduğunu düşünüyor. Tamamen e, Nevzat'la ilgili. Zaten mahkemede de tüm aile üyeleri zaten Nevzat'a karşıydı. Ona sözler söylediler. Arif Güran fenalaştı. Devamlı bir hakaretler, oradaki sataşmalar oldu. Yani hiçbir şekilde aralarında farklı düşünen yok.
Yok. Ama bakın Nevzat'la ilgili de çok ciddi şüpheler var. Mesela biz yaşa
Siz hocam, size soracağım. Nevzat hocam, siz dediniz ki tamamen bence e, adaşınız ama kötü bir adaş. E, asla <laughs> dediniz bence e, Nevzat işlememiştir cinayeti.
Maalesef.
Siz Hasan hocam işleyebileceğine inanıyor musunuz?
ben mesela ben şöyle ben teknik olarak verilere bakıyorum. Hocam da bakmıştır. Bakın H T S daraltılmış baz kayıtları diye bir şey bizim hukukumuza bu davayla birlikte girdi. Yani daha öncesinden bir baz istasyonundan hangi telefonların sinyal aldığını görürdük ve insanları nokta atışı bir yerde koyamazdık. Şimdi dosyanın içerisinde bir bilirkişi heyeti tarafından Nevzat'ın, Salim'in, Yüksel'in, Enes'in aynı evin içerisinde hangi odalarda olduğunu gösterir teknik veriler var. Şimdi ben buna inanmak istiyorum. Normalde tek başına H T S delil değildir. Başkaca yan delillerle desteklenmesi gerekir. Şimdi H T S doğruysa, H T S doğruysa bunun mahkemede o bilirkişiler tarafından gelip mahkemeyi ve kamuoyunu ikna edecek şekilde anlatması lazım bilirkişinin. Yani şimdi bilirkişi raporu yüz küsür sayfalık bir H T S raporu. Bilirkişiler o heyet, H T S raporunu hazırlayan bilirkişilerin mahkemeye gelip evet bu raporumuz doğrudur çünkü biz bu teknik analizleri yaparak nokta atışını yerleri tespit ettik demesi lazım.
Hı hı.
Bu bilirkişiler dinlenmeden ben
Evet. Şimdi hocamızın anlattığı şey, çok pardon Hasan hocam sözünüzü keseceğim. Yani sizin maddi delillerden biri H T S kayıtları ki H T S kayıtlarında herkesin, yani Salim Güran'ın, Yüksel'in, Enes'in ve sonrasında Nevzat'ın da o evin içinde olduğu gözüken H T S kayıtları. Yani aramalar, bazılar aynı zamanda sonrasında silinen WhatsApp görüşmeleri.
tabii tabii
Yani H T S kayıtları, şimdi Nevzat hocamıza söylesin, gerçekten oda oda gösterebilir mi?
Şimdi ben mahkeme tutanaklarında o raporu okudum. Çünkü biz diğer dosyalarda pek böyle rapor görmüyorduk. H T S dediğimiz şey şu. Kim kimle ne zaman görüştü, kaç saniye görüştü vesaire, o hep bu ağır ceza dosyalarında olurdu.
Avukat Bey'in dediği gibi yeni bir şey görmeye başladık evet. Ve artık oda oda tespit edebiliyoruz kısmı. Açıkçası tartışmaya açık. Yani Avukat Bey'in dediği gibi bu duruşmada tartışılacak, belki zıt görüşler de ortaya çıkacak.
Hı hı. Yani Nevzat Hocam, görüş mü geçerli buna? Şimdi bilimsel bir şeyde bana göre bilimsel nasıl gördüğüm şey, kamera kaydı görüyorum. Bana göre görüş gerek yok o kamera kaydına. H T S'ye göre görüş mü gerekiyor?
Bu H T S için değil. H T S için sıkıntı yok.
Bas.
Çünkü H T S zaten kayıtlı.
Hı hı.
Ben sizi aramışım saat on üç on ikide ve iki dakika konuşmuşuz. İçeriğini bilmiyor H T S ama onu biliyor.
Hayır, hayır, bundan bahsetmiyorum hocam. Şimdi ben Salim'in o
O kısım, o rapor biraz yorum gibi geldi bana.
Tabii bence diyorum.
hayır o evin içinde olup olmaması yorum mu yoksa kamera kaydı gibi bir delil mi?
O biraz yorum gibi geldi bana. Şimdi Şirin'i mesela çöp tenekesinin yanında ve kağıt toplayıcısıyla görüyoruz.
Yorum diyorsunuz buna.
Bu net artık. Bunun tartışılacak bir yanı yok. Ama bu daraltılmış baz sanki tam öyle değil gibi intiba aldım ama dediğim gibi yeni bir tip rapor.
Hı hı.
Hakikaten belki yarın bir gün çok ağır eleştiri de alabilir.